Agalarım, bu talon videosu 2-3 gün öncesine ait. Şu anda güncel olarak imparator olduk. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza devam edelim. Selamun aleyküm agalarım. Main hesaptayız, 86 damgayız. Talon oynamayı düşünüyoruz. Ki düşünmüyoruz artık. Kitleyeceğim sanırsam. Talon buraya gayet okey bir pick. Şu hayvana göre çok hızlı kalacağız haritada filan. Yakaladığım Syandra ve Varus'u tekleyebilirim diye düşünüyorum. Tabii ki acayip derecede kasmazlarsa. Riven'ı da kolay bir şekilde tekleyebiliyor bu arada Talon. Tabii ki de bu senaryolar iyi senaryolardan. Şimdi AD Carry'min Nilah olması aşırı derecede korkutucu. İlk levellerde kaybedeceklerdir ama ben pitimi nereye atacağım? Şimdi asıl önemli olan o. Şimdi piti tapa atmazsam Riven öne geçerse oyun başını bize zehir eder. Bilemiyorum şu anda. Bir tık tıkanmış konumdayım. Bu arada ben aman aman iyi bir talon oyuncusu değilim. Onu en başta söyleyeyim gençlik. Ben gerçekten böyle oh my god diyebileceğiniz bir talon oyuncusu değilim. Ama ve lakin benim karşıma gelen iyi talon oyuncularını taklit edebiliyorum. Sadece talon oyuncuları değil gençlik. Genel anlamda benim karşıma gelen de abi niye 4 tane Grandmaster var bak ben yine kudururum he. Ben genel anlamda takımıma gelen gençlik iyi oyuncuların, atıyorum iyi bir talon geldi takımıma ya da rakibe. Ben onun oynayışını kopyalayabiliyorum ve son dönem Null'un talonunu 2 kere karşıma geldi. 3 kere de Milky Way takımıma geldi. İkisi de gayet iyi temiz iki tane talon oyuncusu. Bence Milky Way Null'dan daha iyi. Kendi görüşüm, hangisi daha iyidir? Bunu yorumlarda belirtin agalarım. Şimdi bunları gördüm. Bunların gameplay'i taklit edeceğim yani. O adamların yaptığını kendim yapacağım. Bu kadar basit bir şey aslında. Benim için o yüzden karakterler oynamak çok kolay. Sadece biri gelsin karşımda iyi oynasın, ben onu kopyalıyorum. O nasıl oynuyorsa onun gibi oynuyorum. Şimdi benim çakmağım nerede? Çakmağı bulamıyorum. Abi şimdi normalde bak bu maç iki lane'e de fitlenir. İki lane'e de fitlenir. Tek sıkıntımız ben öyle game'de Riven'ı düşürmezsem Riven çok güzel bir split çağrı. Konuşamıyorum çok. Nefesim kesiliyor bu arada, kusura bakmayın. Hem hava çok sıcak hem de uykusuzluktan kalp ritim bozukluğum var. Yani nasıl nefes alacağımı kendim de bazen şey yapamıyorum. Bir çok hızlı alıyorum, bir çok yavaş alıyorum filan. Göğüs daralması oluyor.
Abi Bluetooth kulaklıkta. Vallahi durun. Bluetooth'tan çıkarttım gençlik. Şimdiye kadar sesim nasıl geliyordu ben de bilmiyorum. Onu kontrol edeceğiz beraber. Ses çok kötüyse ekstra ses atarım. Şöyle bir ıhyanımız da var. Smite şuna. Eğer bota pitleseydim gençlik, bot 3'ü 3'ünü kaybedebilirdik. Niye kaybedebilirdik diye soracak olursanız, Nilah neredeyse hiçbir işe yaramayacaktı o 3'ü 3'te. Onu söyleyeyim. Ha, Shyvana top'a pitli olabilir. Top 2 ve 2'miz win mi? Top 2 ve 2'miz de lose gibi. Ben onu da söyleyeyim. Ama adam top'a pitlemiyorsa rakip top'a şeyi koyacağız. Siz söyleyin. Yani rahat oynamasını engelleyeceğiz. Bir hata yaparsa da onu düşürmeye bakacağız. Bir de Malyo varken ve Flash Heal'lar her şeyleri duruyorken ilk levellerde bir şekilde sürekli benden kaçacak o şey. Siz ismini verin. Var sürekli bir can bir can kaçacak benden. Hasarımız yetmeyecek. O yüzden hiç bot side'da böyle konuşamıyorum. Abik gubik şeyler deneyeceğimize diyeceğimi sonunda söyleyebildim. Absürt absürt şeyler deneyeceğimize baba pitimizi atacağız. Ki biraz daha ben rakip jungle'a baskı koymak istiyorum. Bu yüzden de top lane'imin kazanması lazım. Top lane'im kazanmazsa Riven oyun boyunca beni markajı alacak gençlik. En büyük top'a pitleme sebebim buydu. Bayağı canını azaltmış. Direkt dive. Direkt dive. Güzel ignite bıraktı benim için. Flash'ını da aldık ve ilk kanımızı da çektik burada. Şey güzel oynuyor. Ben onu beğendim. Kanka buradan çıkman lazım. O çocuk double scuttle mı oynayacak şimdi? Aynen öyle. Bir şey de yapamam olduğum yerde base atmam. Geliyorum. Kral az daha dayanırsan geldim ona. Sen ne yaptın hocam? Flash'ını bir atsın. Flash atması için bekledim. Direkt üstüne atlamadım. Üstüne de koşmadım. Sabit durdum olduğum yerde. Ve bir kill daha çıkarttık burada. O trolledi. Burada bot lane'im dive yeme riski vardı. Yemedi. Çok güzel abicim. Rakip support peeler olduğu için dive'lar o kadar kolay olmayacaktır ya. <clears throat> Kanka oraya direkt benim ultim yokken bile oynarız. Ben sana söyleyeyim. Abi biraz daha erken Q atabilmem lazımdı. Hadi Alistar kral bir combo. Çok güzel. Kill bende kalsaydı daha iyi olurdu da öyle bir konumda bana kill salsaydı toksiklerdim. Onu söyleyeyim. Kill'i vermemesi gerekiyor yani şöyle. Aa tam talon aldı yapmaması gerekiyordu ki yapmadı da supportumu beğendim o hareketinde. Gayet temiz abicim. Şöyle bir tur hızlı pit atıyoruz.
Shyvana'da Ghost ve Tempo var. O Shyvana bu maça hiçbir şey yapamaz bence ya. Ya Tempo'yu şeyden aslında Alistar ve Malphite'dan bayağı istekler de bir donmuş yüreğe bakıyor diyeyim ya. Bir donmuş yürek. Şimdi değil de top lane'imle support'um ilk itemlerini bir çeksin. Ondan sonra bu arada rakip kuşları basacaktım da bota gank'imden dolayı çok geç kaldım. O yüzden rakip kuşlara hiç bakmamayı tercih ettim. Bu arada aşırı büyüme alsaydım daha iyiydi. Yeni dikkat ettim ona. Buradan bir rakip Blue'nun bir vision'ı diyecektim. Bu çocuk buradaymış. Geliyorum kral. Ultim var. Aa, ben oynayacağım diye direkt oynamış bizimki de. Oo, ben my bad burası ya. Bir saniye. Çevirtir miyim burayı bizimkine? Flash'ım da boşa gitti bu arada. Burayı bok gibi oynadık diyebiliriz. Çocuk ulti basında ben de ulti basabilirdim. Tamamen bana yazdı burası ya. Ya flash'ım boşa gitti. Ultim boşa gitti. Çocuğa yeterince destek de olamadım. Çocuk kill'i benim almamı daha çok isterdi bu arada. Çünkü kendisi top lane'de Malphite oynadığı için, tank oynadığı için benim kasılmam çok daha worth bir konuma geliyor. Ama okeyiz yine ya. It's fine, it's fine. Güzeliz. Yılan dişini erkenden yapıştır gitsin mi yoksa yoğun mu? Abi şey fight'ında itemli olayım ya. 100 gold base'de bekleyemem. Rift fight çıkarsa itemli olayım. Ki adam bence Rift değil ejder isteyecek de ne olur ne olmaz yani. Geliyorum kral tekrardan. Bu çocuk bana sövüyordur ya şu anda. Öldü öldü. <laughs> Yılan dişimde var ya, direkt kestik bunu burada. Kanka bence buna yardıma gel ya. Bak buna yetişecek adam. Bunu alabilirsem ultim tekrardan dönecek. O yüzden rahatım. Syndra'nın flash'ını aldık. Syndra'nın ultisi duruyor mu acaba? Bunu aldım. Çocuk nerede? Asıl mevzumuz o. Bence şuraya koşmuş. Oraya totem attıysa şurada mı? Değil. Önümde mi? Burada da değil. Allah bilir nereye gitti ya. Olduğu yerde base bile atmış olabilir. Seri bir jungle'ımızı dönmemiz lazım. Bu arada kurtları aldığım gibi rakip kuşlara bakmaya gidebilirim. Bota gank de atabilirim. Bence bota gank, vazgeçtim kuşlardan. Yani normalde kuş basmak çok güzel oluyor da talonda. Abi bota gank burası ya. Geliyorum krallar. Alistar kral bir şey yapaydım be. Öldü mü? Öldü öldü. Çok güzelim abicim.
Doşlayamadım skill'i de. Kral bir combo at be Alistar. Ölmezsin kurbanın oldum. Of ölüyordum. Ulti ignite yok. Bu rakip mid bayağı benim arkadaşlar. Artık mid kulesinin düşmesi lazım. Hatta şu Gromp'u aldığım gibi mid'e gidip Rift basayım ben. Rift'i çok beklettim ya. Az plate yedik de bota bir gank patlattık. Varus'u düşürdük. Oradan yani okeyiz. Bunu buraya bastım gitti ya. Çok düşünmeyeceğim bunu basmakla alakalı. Bastım gitti. Çok az plate farkındayım ama basmam gerekiyordu artık. Buraya da basılabilirdi aslında da oradan kule gelmeyecekti. Sadece plate gelecekti. Oradan kulemizi de açtık. Ki mid kulesi oyundaki en önemli kule gençlik. Bunu unutmayın. Mid kulesi inhibitor kulesinden daha önemli. İlk dakikalar için konuşuyorum bakın sadece. Yani ilk Rift oynanmasının en büyük sebeplerinden birisi Rift'le mid kulesini alabilirsiniz. Mid kulesi görüş kulesi. Oyunun ilk 10 dakikasında alacağınız en önemli kule mid'in birinci kulesi gençlik. İkinci itemimiz direktmen yoğun olacak. Bunlar midi verdi ya. Bunlar götü başı dağıtacak şimdi bize karşı. Ben çok rahat gezeceğim. Oo, burada bir tür kuşlarım. Oo, bu çocuk bana tilt zaten. Üçüncü Q'sunu doşladık. Ulti Ignite'ını aldık. Aa, ne? Oğlum başta flash attım da çocuk. Bu flash my bad değil genç. Çocuk flash attım normalde hiç vuramasın diye. Çocuk beni stunladı, öldü. Ben stun'dan çıkınca flash attı char. Çok saçma bir şey bu arada. Rakip benim kuşları dızlamıştı. Sıra bende, ben de bir tür rakip kuşları alıyorum. Şu golemleri de dızlayalım. Birisi demin patlangaç açtı. Ne taraftan açtı onu görmedim ya. Base'den mi başka bir yerden mi? Güzel flash. Asist alamadım lan kill'den. Neyse daha fazla kovalamayacağım. Şimdi bir tekler mekler bir şey olur, hiç gerek yok. Yetişemedim ya. Ama ölmeyeceğim. Okay, it's fine. Kaç. Vın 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 vın. Baba topuk top. O Riven geliyor oğlum. Riven bana çok tilt ya. Yemin ediyorum bak. Riven bana bir tilt şu anda, çocuğa oyun oynatmadım. Abi. Alayım ya. Çek fani. Çektim çektim. Ya Serilda da olabilir de şimdi mahvolmuş var. Milyonun ufak tefek can basmaları var. Kanka onun temposu var. Seni yok ediyor. Geliyorum ama.
Direkt ultiyi açtım bu arada. Ulti hasarımı da yesin ki bizim çocuk şu candan ölmesin diye. Başta ulti açmamayı düşünüyordum. Baktım ölecek gibi oldu. Direkt ultimi harcadım ya. Hiç acımadım yani. Acımamam da gerekiyordu. Riven bir tur daha düştü ki Riven bence artık troll koyuyor oyuna. Bak ben adamı kestim. Blue gelmedi üstüme. Demek ki o adamın Blue'su duruyor. Şu Blue'yu bir dızlayak diyecektim. Daha çıkıyor. Abi Blue'nun çıkmasını beklerken çok tempo kaybederim ya. Aşırı tempo kaybederim. O yüzden kendi Blue'uma gidip ondan sonra Ejder'e bakacağım. Hatta dur. Şunu dızlarım ama. Şu okey. Aa, çocuk kendi Blue'suna gitmedi. Buraya gelmeyi tercih etti. Okeyiz. Gelsin, çok güçsüz kalacak burada. Gargoyle falan da bir işe yaramayacağı için hiç kendi Blue'umu ignorladım. Gidiyorum oraya. Ona tam anlamıyla hasarım yetmiyor ya. Baya zaten ikinci item Divine mi gidiyor? İlah sindiren gidiyor yanlış değilsem ikinci item. Garip. Yalnız Bounty Kulesi. Bounty Kulesi sıkıntı ya. Burayı kazandık da Bounty Kulesi verdik. Neyse, yapacak bir şey yok. Riven bir tık öne geçsin canım. Hiçbir işe yaramaz Riven şu andaki. Top lane'de çocuk armor bot falan da almamış. Can çalma bot üçlü oynuyor. O çocuk oyunu da bilmiyor. Büyük ihtimalle hiç yeşil rün de girmemiş. Bakın, top lane oynuyorsanız top lane'lerin %80'ine falan yeşil rün girmeniz lazım. Full. Full defansif. Üstüne armor bot ya da büyü direnci bot. Karşısında Malphite var. Büyü direnci bot alabilir. <clears throat> Bir tür kendi can aslında tam bir pit atayım da öyle base atayım ya. Nilah satıyor mu oyunu? Koşsam mı oraya artık ya? Şimdi bir koşabilirim. Ama Riven para vermiyordu. Artık para verir herhalde. Geldim kral. Hayda. Tamam, okey. 125 gold. Halen vermiyor. Abi bak, bir tane daha aşağıdan Bounty Kulesi gitti. Please stop. Please stop. Only fight. And push. Abi jungle dönemiyorum ya, gitmeyeceğim oraya. And push. Halen agresif mi oynuyorsun cidden? Geliyorum. Tamam, vazgeçtim, oraya geliyorum. Az daha dayanırsanız oradayım. Exhaust yedim. Hasarımı... Ölme. Abicim ya gitmeyecektim var ya. Vallahi gidip redimi falan almam lazım. 2 saattir o red duruyor. Ya takım o kadar çok fight açı ki. Anlatılmaz yaşanır. Shutdown verdim ne? 1000 gold aldı Syandra abicim. 9.5K'ya geldi. Kankacım sen niye troll? Stop troll. Stop troll or lose.
Vallahi gider maç ya. Bak Nash var şu anda misal. Bu çocuğu kesip Shyvana dümdüz Nash'e koşacak. Ben söyleyeyim. Riven orada redimi çalıyor en son. İşte o kadar redini almazsan böyle cezalandırırlar loser. Benim hatam ya. Takım Grandmaster abi, saygı duymamalıyım. Takımdaki herkes Grandmaster. Artık fikirlerine saygı duymuyorum. Bencil. Bencilliğe devam abicim. Bak şuraya kadar bencil oynuyordum hep. İşe yarıyordu. Bir bencilliği saldım. Iha düştük yani. Sana Shyvana bir anda toparladı. 10k golda falan geldi. Bütün takım üstü üstüne trollüyor. Burada dördüncü itemimiz tahsildar olacak bu arada. Gecenin kıyısı da bir opsiyonel bu arada. Kanka ben talonum. Ben buradan kaçarım. Sen ne yapıyorsun? Ama ne? Oynarız buraya. Alistar çok geride ya. Kendi bölüme gidiyorum. Bay bay. Aslında rakibe agresif koymam lazım da takıma olan bütün güvencim gitti. Rakibe iki tane bounty falan verdik. 10k'dan fazla gold defimiz vardı. Bir anda 3k'ya düştü. Bunu aldım. Buna smite slow attım. Hadi oğlum. Syandra beni tekleyebilir. R yap geri. Denedi de çocuk teklemeyi. Ah takım ah, benim şu şeye bir ayak uydurabilseniz. Ya bak bu çocuk tilt oluyorum. Şuraya biri baksın. Lan çıkın oradan. Tilt olmaya başlıyorum. Bounty verip verip duruyoruz. Kule verip verip duruyoruz. Bu oyunun dümdüz yayın olması lazım. Yavaş yavaş tilt oluyorum çünkü maç lose'a doğru yöneliyor şu anda. Ama hallederiz inşallah. Bak bu çocuk sadece benim jungle'ımı çalmaya çalışıyor. Tilt oldu. Oyunu zaten bitti çocuğun. Kim orada yakalanan? Kral. Sen yapma bari ya. <laughs> Ben de öldüm değil mi? Stop. Böyle konuşmam lazım artık, anlamıyorlar. Gerçekten anlamıyorlar. Hani çok saçma. Kanka sen inhibitor aldın, ben ne red alabildim ne blue aldım. Son 2 dakikadır benim haritadaki bütün farmım tıkandı. Farm atamıyorum. Adama bakın 12K'ya geldi. Üstüne bu geri zekalı benim jungle'ımı almaya başladı. Rakipten savunamıyorum da şimdi bunlar başıma çıktı ya. Allah için bu side geçin, bu side, bu side. Şu side'a geçin, Nash side geçin, adamlar direkt giderse maçı bitirek ya Nash alıp. Valla dakika 15 10k gold diff attık oyunda, Nash alamıyoruz da. Kapattılar adamlar gold diff'i. Bir de buraya, buraya, oraya değil buraya, buraya, buraya. Yemin ediyorum en büyük sıkıntılarım he. Bütün takım kendisi maçı taşıdığını sanıyor ya. Gitmeyeceğim lan. Gelmiyorum. Geberin orada hepiniz gerekirse, ben gelmiyorum.
Drake Alistar'da kaldı bu arada. Abicim bak kadim vardı bedava. Dünyanın en free kadimi. Ay Neşi. Bak tilt oluyor. Sakin. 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 Oynayak şurayı da fight'ı kazandırayım bari ya. Geçmiyorlar bu tarafa, yok abi. 50 takla attım, yok yani. Geçmiyorlar ya. İyi bari fight'ı aldık. Bak az daha çocuk beni bile harcıyordu şurada ya. Gücü görüyorsunuz mu çocuğun? Temposu steklendi, fullendi. 2 saattir neş alabilirdik de oyun bitti mi? Bitti. Tamam bitti. Bitir abicim. Beni çok tilt ettiler. Yemin ediyorum size Balgamelo misali maç döndü orta oyunda. Ama kazandık, okey. Bari orada Sayandra'yı düşürdü birisi. Sonra ben gittim iki kişiyi falan toparladık öyle. Troll atıyorlardı ama oyuna. Rakip direkt istedikleri gibi neş alsak yani o an en word hareket o ama çocuk rakibin salaklığına öldüler, kazandık öyle. 87 damga olduk, gayet temiz abicim. 13-2-2 gibi bir skorumuz var. Hasarım biraz düşük kalmıştır bu arada. Aynen öyle yani, istediğim hasar yüksekliği değil, 27k hasar var. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.